Merhabalar efendim, nasılsınız, iyi misiniz? Bugün tekrardan Reigns ile karşınızdayım. Uzun zamandır Reigns videosu gelmiyordu. Dedim ki artık zamanı geldi. Birazcık da oyunu hatırlamam gerekiyordu. İyi sonu elde etmek için. Tamamdır. Şimdi <coughs> bu videoda donmuş kanı bul. Neyse, bu videoda yaptık mı yapmadık mı bilmiyorum ama Vazo'yla konuşmuş olmamız lazım. Cadıya tanışmış olmamız lazım. Daha önce çektiğim videolarda bize cadı tarihler vermişti. O tarihleri mesela burada bir 1942'de mesela örnek olarak vereyim. Bu işaret var. Mesela başka yıllarda da başka işaretler var. Bunları sıraladığınızda bir simgeler çıkıyor. Bu mahzendeki simgeler çıkıyor. Mahzene gidip bir an önce iskeletle konuşmaya çalışacağım. Arkasından gideceğim. Sanırım 15 yıl kadar hüküm sürüp cadıyla konuşacağım. Arkasından Vazo beni uyarana kadar Haçlı Seferi yapacağım. Daha sonra olaylar olaylar falan da filan da. Hadi bakalım. Önce aşk yaşamamız lazım deyip oyuna başlıyoruz. <clears throat> Tabii ben bir anda unuttum. Önceki videolarda bunu okuyordum sürekli ben. Ve tekrar okumaya başlıyorum. Şimdiden hepinize iyi seyirler. Damla Nehri yine kurumuş. Baraj inşa etmeliyiz, diyor Boone. Evet dersek paramızdan gidecek. Ama halkımız, bakın. Şimdi burada büyük bir daire var paranın üstünde. Halkın üzerinde küçük bir daire var. Yani büyük para harcayıp küçük mutluluk elde edeceğiz. Hayır seçiyorum.
Lalaku Ayitutu.
Size bir hediyem var ama bir bedeli var. Bana buna layık bir kral olduğunuzu kanıtlamalısınız. Evet.
Ratu Onti Zita.
İşte 15 yıl boyunca ihtiyarlığın rahatsızlıklarıyla hüküm sürün. Sonra yine konuşacağız. Evet. Bu durum her yıl etki edecektir. İhtiyarlık. Düzgün duyamayacak, anlayamayacaksınız. Korku içinde hastalığınızı saraydan saklamak için elinizden geleni yapıyorsunuz.
Siz o Kuzey Prensesiyle evlilik ayarlayabiliriz. Böylece savaş son bulur. Evet. Efendi, bu subub idrurix. Ben bunu normal okuyacağım. Beceremedim arkadaşlar. Efendim, bu sabah idrarınız orman gülü gibi kokuyor. Bir süre at binmeyin. Hayır. Bu yıl hiçbir şey olup bittiği yok. Ordu sıkıntıdan öldü. Şarap verin, gidin spor yapın. Gidin spor yapın. Aşkım, bir turnuva organize etmek istiyorum. Edebilirsin. Halkımız oy mutluluğu için ama birazcık para düştü. Başpiskopos ne? Ne? İşte altın kuyumcuları mesleklerinin örgütlenmesi için bir ticari birlik kurmuşlar. Onayınızı istiyorlar. Evet. Güzel. Dimli Damla Nehri'nin ağzı yolcular için tehlikeli bir bataklığa dönüşmüş. Tüm bölgeyi temizlemeliyiz. Evet. Oy. Kralım, gebeyim, size bir oğul vereceğim. Bana düşen vazife budur. Varisim nihayet. O kadar ilgilenmiyorum aslında. Bunu fullememem lazım. Kraliçemiz doğum yapmak üzere. Ama durumu iyi gitmiyor. Hem çocuğu hem kraliçeyi kurtaramayız. Kraliçeyi kurtarın. Ellerimde birinde sopa, ellerimden birinde sana bir hediyem var. Sağda. Boşboğaz Genius size bir altın bir haç verip sonra da çığlık atarak kaçıyor. Şu lanet soytarı, yani bu küfür değil arkadaşlar da yani. Bir şeyimizi çaldı. Aha, o elinizdeki nedir? Devlet malı aslanım. Bunun yalancısını sevmiyorum. Ağlayıp duruyor. Haklısın. Selamlar majesteleri. Size bir şarkı yazmak istiyorum. Aklımda bir fikir var. Neymiş bakalım? Tanrı şerefine bir ilahi olabilir. Geceleri sokağa çıkma yasağı ilan ederim. Hayır, etmeyin.
Eşiniz gizlice bir başkasına aşık. Yalancısın. Tüccarlarınızı hak yolunu göstereceğim. Hakikat yolunu göstereceğim. Hele bekleyiniz. Evet. Efendim, bir sorun var. Pazarda vaaz veren Fellsby şehirden Brutus sığırları kızdırmayı başardı. Pek çok kişi yaşamını yitirdi. Bir dakika. Sekos Hanım bir el hareketi yapıyor ve bir anda hastalığınız kayboluyor.
May I too?
Başardınız. Lanetimden kurtuldunuz. Şimdi bir hediye seçin. Evet. Donmuş kan. Kırmızı ve soğuk bir yakut. Donmuş kanı buldun ve bizim arkadaş yine bug'lı. Donmuş kanı buldun. Bulduğunu biliyorum. Evet. Yakutu vazoya koyuyorsunuz. Anında çözünüyor ve ortaya çıkan şey böylesi daha iyi. Kimsin sen? İsimler önemli değil. Umut veren ama şüpheli bir kimlik hissi sunup sahiplerini tutsak ederler. Nesin sen? Bir insan olma düşüncesinin saf haliyim. Nice zaman evvel unutulmuş bir çağın bilgi bir bilim insanının simya mucizesiyim. Nasıl saf? Benim kadar saf ruha yakın başka bir varlık yoktur. İnanılmaz güçsüz bir beden yüzünden mükemmel bir zihin. Aslında mantıklı. Öyle mi? Gerçek dinin temelini sorguluyorum ve bu seni rahatsız etmiyor mu? Hayır, etmiyor. Ne rahatsız eder? Krallığın mı? Gücün mü? Kararların mı? Bilmiyorum. Sığırlar salgın bir hastalıktan ölüp duruyor. Her gün daha fazlası. Çiftçilerimizin hastalıkla baş etmesine yardım edin. Hayır. İşte bu bir yalandı. İşte bu bir yalandı. Siz de büyük bir zevkle inandınız. Tebrikler. İnanmadım.
Midri. Yano voice.
Efendim, size pek mütedeyyin amaçlarla yazılmış eserimi sunuyorum. Dilerim memnun kalırsınız. Bu kelimeyi ilk defa duyuyorum.
Memnun mu? Kulağım kanadı, polifoninin zirvesi diyoruz.
Proti tot prot
Lordum, Felisby şehirden Brodus delidir. Pardon, Lordum Felisby şehrinden Brodus delidir. Ama bir zararı yoktur. Halkınız ona bayılıyor. Sakar peygamber diyorlar. Gözünüzü ayırmayın.
Mina.
Yıllık bahar festivalinin düzenlenmesi için paraya ihtiyacımız var. Bu yıl inanılmaz olacak. Evet. Silahlar ve savaş hakkında yeni bir araştırma gerçekleştirmek istiyorum.
Sputopika.
Yardım eder misiniz? Hayır.
Not
İnanılır gibi değil. General Bloomington kraliçenin yatağında görülmüş. Kimi idam etmemizi istersiniz? Generali idam edin.
Doti.
Hapishaneden toplu firar yaşandı. Bir arama ekibi kurmalıyız. Evet.
Over
İşgalci ordular kapımıza kadar dayandı. Ordumuz hiçbir şey yapamayacak kadar zayıf. Ne? Sur yok muydu? Bu bunu engellemiyor muydu acaba? Ben çok güvenerek bastım ona ama. Bunu güvendiğim için ben aslında generali idam ettirdim ama neyse bakalım. Bakalım sıradaki hedeflerimiz neler? Aşk yaşamamız lazım. Haçlı seferine başlatmamız lazım. Ve köle tüccarlığı yapmamız lazım. Ölümden kaçınılmaz. Daha çok ölüm çeşidi varmış. Baksanıza biz daha hiçbirini görememişiz neredeyse. Sürekli aynı şeylerden ölüp duruyoruz. Burada tanışılan karakterler de var. Kraliyet köpeği. Şeytan nerede peki? İlginç, şeytan yok. Neyse. Devam edelim.
Ya pa gore.
Depremle başlamasak iyiydi. Deprem başkentin büyük bir kısmını yerle bir etti. Şehir muhafızları emirlerinizi bekliyor. Felaketzedeleri kurtarın, yağmayı durdurun. Rex onu takip etmenizi istiyor. Tamam, takip edelim. Rex kalenin çevresinde dört dönüp sizi yeniden taht odasına getiriyor. Hayır, orası olmaz. Rex sizi pazar alanında ıssız bir kervana getiriyor. Hayır, orası olmaz. Rex sizi zindanın unutulmuş bir kısmına getiriyor. Daha fazla ilerleyin. Tamamdır. Arsenik kapısı biraz sıkıntılıdır genelde. Şansımı tuzdan yana kullanacağım.
Hava mı arsenik mi? Hava. Kapıyı tekmele. Hiçbir şey olmadı. Geri dönüyoruz şimdi. Altın kapısı. Lütfen bana meşale ver. Aa, anahtar istemiyorum ama. İskelet bizi köşeye sıkıştırdı. Tamamdır. Oo! Oo. Güzel. Oo! Çilek getiremedim. Sana zaten çilek getirmeye uğraşıyorum. Hayır. Düelloyu nasıl kaybettim? Şu düello mantığı çok şans eseri oluşuyor bence. Ben pek anlamadım ama. Meşaleyi bulsaydık çok iyiydi. Bundan sonra bildiğimiz kapılardan gidip şeytanın odasına girecektik. Şeytan değil aslında. İskeletin kendi kaldığı odaya girecektik. Ah be. Bir takım sarhoş askerleriniz bir manastırı talan etti. Adalet istiyoruz. Evet.
Standable.
Kızıl cüce oynamak ister misin lordum?
Money.
Küçük bir bahisle başlayalım. Seni parasız pulsuz bırakmak istemem. Hadi başlayalım.
Onanoi standable.
Arttırıyorum.
Adagat banai.
Arttırıyorum.
Imono.
Göster bakalım. Ah be.
Tonta bananas.
Hadi bir oyun daha.
To fano nanas imono.
Arttırıyorum.
Kada kapo banan.
Parayı ben basıyorum.
Kod hani oanemo.
Tekrar oynamak istiyorum.
Banana money.
Parayı ben basıyorum.
Fano bananas.
Oynayalım.
Hani oanemo. Kod nanas kunamba.
Sonsuza kadar böyle devam edecek galiba.
Banana kada kunamba tundi.
Göreceğiz bakalım.
Fano kada banai.
Arttırıyorum.
Kini an bananas.
Parayı ben basıyorum.
Kada tindak fano.
Ah, çok büyük bir riske girdik. Parayı fullemeden çıkmayacağım buradan. Buraları okumayacağım. Sadece zar atacağım.
Fano hani oanemo. Kod kada kini an bananas adagat danda. Fano kini an tindak banana ai. Kini an money. Banai standable. Banan hani oanemo. Kada. Tantundi.
T P
<laughs> Çok fazla verdik. <laughs> Evet, partide gerçekten ok yedik şu an. Çok felaket bir şey yaptık. Bayrağımızı değiştirelim. Hiç şık değil. Hayır.
Yokenta.
Seni istemiyorum.
Kai.
Yerde uzanmış, ölmüş, alnında sırların izi var. Devam et.
Tandute.
Yürü git be.
Yo ota
Borç ister misiniz lordum? Sadece %5 faizli 2000 altın. Hayır.
Klos Marise.
Doğu baronluklarının yataklarına ateş karıncaları çekebilirim. Karar sizin. Evet. Dolandırıcı. Ay canına. Doğu baronluklarını kargaşa ve düzensiz güç duruma sokuyorsunuz.
Didudu
Güzeller güzeli başkentimiz yılın yarısında çöp kokuyor. Kanalizasyon sistemi inşa edelim. Edelim.
Offer over.
Doğu baronlukları korkunç bir Cenk Bey'in sancağı altında birleşiyor. Orduyu gönderin. Gönderin. Mesajda şöyle yazıyor. Adılılar bize gözdağı veriyor. Onlar bize saldırmadan biz onlara saldıralım. Saldıralım.
Prusik Adazan Kestan Omonde.
Kafir komşularımızı ziyaret etmeyi arzuluyorum. Tabii eğer burada bana ihtiyacınız yoksa. Evet.
Onti zida.
Salgın hastalıkların hızla yayılmasını engellemek için bir hastane inşa edebilirim.
Why?
Bu bizi öldürecek ama hastane iyidir.
Ate what mi
Kotopti.
Güney Krallığı genç prensesleriyle sözlü olduğunuzu iddia ediyor. Bunu reddederseniz savaş çıkabilir.
Hoichta.
Yeni bir general atayın, yoksa düşmanlar bizi ezecek. Atayalım.
Bir
Kuzeydeki halkınız batıl inançlı ve kafir. Daha fazla kilise inşa edelim. Hayır.
Tuts bub Akitja.
Efendim, bu sabah idrarınız orman gülü gibi kokuyor. Bir süre ata binmeyin. Binmeyelim.
Msem o sukapin tutu.
Sahte bir sakal ve kırmızı bir palto giyen şişko bir adam sokakta çocuklara hediyeler dağıtıyor. Beni ilgilendirmez. Altın kazısı esnasında tuhaf bir madenin girişini, mahzenin girişini bulduk. Mahzen çok korkunç. Ruhani sesler ve kötü kokular var. Kendim gideceğim. Birazcık mahzenlerle uğraşacağız bugün. Altın anahtarı istemiyorum ama olsun. Ah. Geri dön. Hadi bakalım iskelet. İşte bu.
Nötr kapı, toprak kapı. Allah. Nötr kapı, ateş kapı. Ateşten girelim. Arsenikten devam edelim. Açmayacağım kapıyı. Tamamdır. Açıyorum. Bunu içince ölüyoruz diye hatırlıyorum. Dokunmayacağız buna. Tuzaklardan bayağı tırsıyorum şu an açıkçası. Kaç. Aa. Tüh. Tüh ya. Mahzen bayağı karışık arkadaşlar. En mantıklı amacın halkının mutluluğu mudur? Değişir.
Danda.
Hayvan olsaydın ne olurdun? Aslan mı? Hayır. Akrep mi?
Simorota.
Hayır.
Banana.
Ceylan mı? Evet. İyi bir kralın sahip olması gereken erdemler nedir? Abartılıyorlar.
Rabadan
Boşboğaz Junius başkente bir ceylan getirmiş. Halk ceylana bayıldı. Hayvanat bahçesi inşa edelim.
Di protiti er.
Güney Krallığı genç prensesleriyle sözlü olduğunuzu iddia ediyor. Bunu reddederseniz savaş çıkabilir. Evet. Tüm mancınıklarımız sabote edilmiş. Hainleri hemen bulun.
Yandima.
Koynunuza sinsi bir yılan saklanıyor. Öyle mi?
G T Gan Sidan.
Genç kardeşimi Bahar Festivali'nde bize katılmaya davet ettim. Ne hoş.
Gidi pati over.
Hayır tabii ki.
Chatty.
Bana aldırma. Birkaç yıllığına ziyarete geliyorum. Sadece kalıcı bir şey yok. Hayır. İmdat! İmdat! Halk ambarı yanıyor. Muhafızları gönderin. Hayır.
Banana.
Dün gece gökyüzünde tuhaf ışıklar gördüm. Belki kaderimin bu krallığı yönetmek olduğunu gösteren bir işarettir. Tabii ki hayır.
Not.
Bilginler ikna oldu. Bu bir mucize. Onaylamak istiyor musunuz? Hayır.
Kalaku Kalalaku.
Doğu ve Güney krallığımıza karşı birlikte saldırıyor. Batıdan yardım isteyelim mi? İsteyelim. Doğu'nun Cenk Bey sizinle görüşmek istiyor. İsterse ordularımızı ezip geçebilir. Krallar gibi ağırlamalıyız. Evet.
Tengatwa
Size doğru geniş, tehdit edici bir hareket yapıyor. Ne? Ben çevirebilirim. Ülkeniz çok güzel. Sizinle de sarılıp uyumak istiyormuş diyor. Tabii.
Divetagiosa.
Kendi yüzüne işaret ediyor.
Di over.
Fare turuncu diyor.
Vuik.
Bana inanmıyorsanız kendiniz baş edin. Ben gideyim mi? Hayır.
Puede
At sürer gibi yapıyor.
Avar tjuver.
O kadar at sürmekten kaba butu ağrımış. Ona üzüldüğümü söyle.
Kanja Benoi
Üzgün ve canı sıkkın duruyor.
Prot.
Moralinizin ölümü için size başsağlığı diliyor. Yoksa at için miydi? Olabilir. Masaya öfkeyle vur. Her nedense bu tepki barbarı memnun etti.
Ten E Do Quakore
Krop.
Bir dakika.
Oputu. Voja.
Git arkadaşım. Acımasız Krahn ile uzun ve anlaşılmaz sohbetinizin sonu kahkahalarla bitti. Ertesi gün Doğu Baronlukları yeniden ülkenizi işgal etmeye çalıştı. Güzel.
Shahir
Böyle kurtardıysak sıkıntı yok. Kilise için yeni bir vergi toplamak istiyoruz. Kral ile de paylaşılacak elbette. Olur.
Maribel.
Seçimlerinizden biri binlerce masum kişiyi öldürecek. Hayır.
Idagu Unse.
Bir soygun oldu. Hazineye gözü pek bir çete saldırdı. Dostların mı? Cedric Bey kendisini şiddetle savundu. Nihayetinde size suç ortaklarından bahsetti ve hazinenin yarısını bulabildiniz. Hadi Rex takip edelim. Ve evet. Hemen hızlı karar vermem gerekiyor. Hava kapısından girdik. Geri döndük. Kaçtık. Tuz mu arsenik mi? Tuzdan girdik. Tuzak çıkmasın. Altına girdik. Bunu açtık. Meşaleyi aldık. Tamam. Şimdi geri dön. Ateş kapısından girmem lazım önce. Asit değil, su. Geri dönüyoruz. Tamam. Ateşten girdik. Arsenikten devam edeceğiz. Asite gireceğiz. Buradan duvarı kıracağız. Buradan pentagramı seçeceğiz. Ne? Ama iki tane pentagram seçmem lazımdı. Hayda. Tüh be. En çok yaklaştığım yerdi şu an. Vallahi yazık oldu şu an. O zaman efendim, bugünlük benden bu kadar. İzlediğiniz için, bana eşlik ettiğiniz için teşekkür ederim. Daha sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.